Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Aura, insan bedenini saran ve fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal durumu yansıtan bir enerji alanıdır. Meditasyon sırasında auramız genişler, enerjisi yükselir ve daha berrak hale gelir. Aura, düşüncelerimizden ve duygularımızdan doğrudan etkilendiği için meditasyon yaparken hem enerji alanımız temizlenir hem de yüksek frekanslı titreşimlerle uyumlanırız. Meditasyonun düzenli uygulanması, aurayı güçlendiren ve ruhsal farkındalığı artıran en etkili yollardan biridir. Auraların meditasyon üzerindeki etkileri. Birinci, aurayı genişletme ve enerji alanını güçlendirme. Meditasyon sırasında beden rahatladığında, zihinsel ve ruhsal frekans yükselir. Bu süreç, aurik alanın genişlemesini ve daha parlak hale gelmesini sağlar. Aurik alanın genişlemesi, bedenin ve zihnin daha fazla enerji çekmesini sağlar. Negatif enerjilere karşı doğal bir koruma kalkanı oluşur. Meditasyon yaparken, enerji titreşimleri daha yüksek frekanslarla uyumlanır ve aurik alanın canlılığı artar. Hortum nasıl fark edilir? Meditasyon sonrası vücudun hafif ve rahat hissetmesi, aurik alanın güçlendiğini gösterir. İkinci, aura temizliği ve negatif enerjilerden arınma. Meditasyon, olumsuz düşünce formlarını, stres kaynaklı enerji blokajlarını ve dış etkilerden gelen negatif enerjileri temizler. Günlük yaşamda maruz kalınan negatif enerji ve stres, auraya yüklenebilir. Düzenli meditasyon yaparak bu enerjilerin çözülmesi ve aurik alanın temizlenmesi sağlanır. Özellikle nefes çalışmaları ve ışık görselleştirme teknikleri, aurayı derinlemesine arındırır. Hortum nasıl fark edilir? Meditasyon sonrası hafifleme hissi ve zihinsel netlik, aurik temizlik sürecinin işlediğini gösterir. Üçüncü, çakraları dengeleyerek aurik alanı güçlendirme. Aura, çakralarla doğrudan bağlantılıdır ve çakraların uyum içinde çalışması, aurik alanın dengeli ve güçlü olmasını sağlar. Çakraların uyumsuz çalışması, aurada zayıf noktalar ve düzensizlikler oluşturabilir. Meditasyon sırasında her çakraya odaklanarak enerji merkezleri uyumlanabilir. Çakraların dengelenmesiyle auranın bütünlüğü ve enerji akışı güçlenir. Hortum nasıl fark edilir? Meditasyon sonrası daha huzurlu hissetmek, çakraların dengeye geldiğini ve aurik alanın stabil hale geldiğini gösterir. Dördüncü, ruhsal farkındalık ve sezgileri güçlendirme.
Aurayı güçlendiren meditasyonlar, üçüncü göz çakrasını aktive ederek sezgisel algıyı artırır. Sezgiler güçlendiğinde, enerji alanları daha iyi algılanabilir. Daha derin meditasyon seviyelerine ulaşmak, bilinçli farkındalığı artırır. Meditasyon sırasında aura renklerini görmek veya enerjisel titreşimleri hissetmek mümkün hale gelebilir. Hortum nasıl fark edilir? Meditasyon sonrası sezgisel farkındalığın artması, düşüncelerin daha net hale gelmesi, aurik enerjinin yüksek frekansta çalıştığını gösterir. Beşinci enerji blokajlarını çözerek duygusal dengenin sağlanması. Duygusal yükler aurada enerji blokajları yaratabilir. Meditasyon, bu blokajları çözerek duygusal akışı düzenler. Bastırılmış duygular aurik alanın belirli bölgelerinde yoğunlaşarak enerji tıkanıklıkları oluşturabilir. Meditasyon sırasında, nefes teknikleri ve enerji çalışmaları ile bu blokajlar serbest bırakılabilir. Duygusal denge sağlandığında, auranın frekansı yükselir ve daha dengeli bir enerji akışı sağlanır. Hortum nasıl fark edilir? Meditasyon sonrası hafifleme hissi, içsel huzur ve duygu durumunda netlik, enerji blokajlarının çözüldüğünü gösterir. Aurayı güçlendiren meditasyon teknikleri. Birinci Altın Işık Meditasyonu, Aura Güçlendirme. Gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan derin nefes alın. Kendinizi altın renkli bir ışık içinde hayal edin. Bu ışığın aurik alanınızı temizlediğini ve güçlendirdiğini hissedin. on beş dakika boyunca nefesinizde bu ışık enerjisini yönlendirin. Hortum faydaları, aurayı temizler, koruma kalkanı oluşturur, yüksek titreşimli enerji akışı sağlar. İkinci çakra meditasyonu, aura dengeleme. Her çakraya odaklanarak renklerini ve titreşimlerini hissetmeye çalışın. Her nefesinizde çakraların enerjisini daha parlak hale getirin. Çakraların dengeye gelmesiyle, aurik alanınızın daha bütünlüklü ve güçlü hale geldiğini hissedin. Hortum faydaları, çakraları dengeleyerek aurik alanın sağlıklı çalışmasını sağlar. Üçüncü sezgisel meditasyon, aurayı hissetme. Meditasyon sırasında ellerinizi aurik alanınıza doğru tutun. Ellerinizin arasında bir enerji akışı hissetmeye odaklanın. Aurayı genişletmek için yavaşça el hareketleriyle enerji alanınızı yönlendirin. Hortum faydaları, aurik alanı daha bilinçli hissetmeyi sağlar, enerjiyi farkındalıkla yönlendirme yeteneğini artırır. Sonuç olarak, aura ve meditasyon birbirini tamamlayan iki güçlü enerji çalışmasıdır. Meditasyon, aurayı genişleterek enerjiyi yükseltir.
Negatif enerjileri temizleyerek daha parlak ve güçlü bir aura oluşturur. Çakraları dengeleyerek aurik alanın sağlıklı ve dengeli çalışmasını sağlar. Sezgileri güçlendirerek enerji farkındalığını artırır. Duygusal ve zihinsel blokajları çözüp ruhsal gelişimi hızlandırır. Düzenli meditasyon yaparak auranızı güçlendirebilir, enerjisel dengenizi koruyabilir ve ruhsal farkındalığınızı artırabilirsiniz. Meditasyon ve aura çalışmaları, içsel gücünüzü keşfetmenize ve enerjinizi en yüksek potansiyelde kullanmanıza yardımcı olur.